Merhaba arkadaşlar, Kesintisiz Belleğe hoş geldiniz. CHP tarihini incelediğimiz serinin ilk bölümünde önce güncel bir başlık olan helalleşme ve normalleşme siyasetine değinmiş, ardında da geçmişe giderek 1972'de genel başkan olan Bülent Ecevit'in ilk yılları ile 1973'te yapılan genel ve yerel seçimleri konuşmuştuk. Serinin bu ikinci bölümünde 26 Ocak 1974'te kurulan 1. Ecevit hükümetine siyasal İslamcı Milli Selamet Partisi'nin yani MSP'nin iktidar ortağı iken çevirdiği dolaplara, Ecevit'i tekrar başbakan yaptırmamak için kurulan, ki bunun mimarı da Süleyman Demirel'dir, 1. Milliyetçi Cephe Hükümeti'ne ve bu süreçte doğan Karaoğlan efsanesine değineceğiz. Önceki videoda belirttiğimiz gibi CHP 1973 seçimlerinde birinci parti çıkar. Ancak tek başına iktidar olacak sayıya ulaşamadığı için koalisyon kurmak zorunda kalır. Demirel ise Ecevit'in hükümet kurmaması için kendi başbakanlığında bir sağ cephe kurmaya çabalamaktadır. Bu durum da en çok MSP'nin işine yarar. %11 civarında oy almasına rağmen kilit parti konumuna yükselir. Önce bu sağ ittifaka evet der, ancak kısa bir süre sonra Ecevit'le koalisyon kurar. Siyasal İslamcıların tarihini bilenler için garip bir şey değil tabii bu. Neyse, CHP'nin MSP ile 26 Ocak 1974'te kurduğu hükümet 18 Eylül 1974'e kadar görev yapar. Kuruluşta hükümet programını okuyan Ecevit, bir başka parti ile hükümet ortaklığı kurarken tek başına iktidar olduğu zaman yapacaklarından, yapmayı tasarladıklarından bazı fedakarlıklara razı olması doğaldır diyerek ve düşünce ayrılıklarının geliştirici özelliğine vurgu yaparak hükümet kurulurken göstereceği esnekliği baştan ilan eder. Ancak aynı esneklik MSP tarafından gösterilmez. Sürekli siyasal İslamcı tutumunu dayatarak davranır. Ecevit'in umut dolu konuşmasından daha 1,5 ay geçmişken Cumhuriyet'in ilanının 50. yılı kutlamaları için İstanbul'da dikilen Güzel İstanbul heykeli ilk gerilime yol açar. Çünkü MSP bu heykeli ahlaka aykırı bulur. Gericilik konusunda o günden bugüne pek bir şey değişmedi anlayacağınız. Ecevit sözünü ettiği fedakarlıklara razı olma konusunda uzlaşmacı davranır ve heykeli kaldırtır. 50. yıl kutlama komitesi hakkında da soruşturma açılır. Böylece hükümet gönül rahatlığıyla çalışmalarına devam eder. Ancak bir süre. Yine Cumhuriyet'in ilanının 50. yılı kapsamında Ecevit bir de af kanunu tasarısı hazırlatarak meclise sunmuştur. Yaklaşık bir yıl boyunca kamuoyunda tartışılan ve artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşması beklenen affın kapsamı ile ilgili hükümet ortakları arasında anlaşmazlık çıkar.
Sorun, ifade özgürlüğünü kısıtlayan ve birçok aydının, sanatçının, öğrencinin komünizm propagandası yapmak gerekçesiyle cezalandırılmasına yol açan ünlü 141. ve 142. maddelerdir. Tabi bir de içeride yatan devrimci gençlerin dışarı çıkacak olması. MSP Genel Başkanı ve Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan, bu maddelerin fikir hürriyeti ile ilgili olduğunu, dolayısıyla bu değişiklikleri destekleyeceğini söylemesine rağmen 20 MSP milletvekili oylamada Adalet Partisi ve MHP ile birlikte davranarak ilgili maddelerin kapsam dışı bırakılmasını sağlar. MSP'nin CHP'yi ters köşe yapması hükümet içinde ciddi bir bunalım yaratır. Gazetecilerin sorusuna Ecevit, ne olacağını tahmin edersiniz diyerek istifa sinyali verir. CHP grup toplantısında yaşadığı hayal kırıklığını, çok kritik anlarda insan bir dala tutunma ihtiyacı duyabilir. Eğer dal çatır diyorsa o dala tutunmanın bir yararı yoktur sözleriyle dile getirir. Ardından parti meclisini toplar ve ortaya çıkan koalisyon bunalımı karşısında kendisinin ve CHP'li bakanların çekilme eğiliminde olduğunu açıklar. Bu gerekçeleri haklı bulan parti meclisi de koalisyonun devam edemeyeceğini vurgulayarak Ecevit'in arkasında durur. Ancak Ecevit Erbakan'la görüşmesinde bütün imkanları iyi niyetle araştıracağız diyerek koalisyonun devamı için de açık kapı bırakmayı ihmal etmez. Bir yandan da af kanunu kapsamı dışında bırakılanlarla ilgili yeni düzenlemeler için uğraşır. Bu konudaki tutumunu, biz Türkiye'yi bir insanın herhangi bir batı ülkesinde açıkça okunmakta ve satılmakta olan kitapların çevirisi nedeniyle 30 küsür yılla mahkum edebilen bir memleket olmaktan çıkarmaya kararlıyız sözleriyle dile getirir. Sonunda gerilim giderilir, daha doğrusu gerilimin üzeri örtülür ve koalisyonun devamına karar verilir. Af'la ilgili Anayasa Mahkemesi de eşitsizliği düzeltince sorun zaten kendiliğinden ortadan kalkar. Oysa bu, zaman zaman Korkut Borotav'ın da vurguladığı gibi siyasal İslamcılara verilen çok önemli bir tavizdir. İleride görüleceği gibi bu tip krizlerde muhalefette kalmayı göze alamama, yani kısa vadeli çıkarları önceleme tutumu sosyal demokrat hareket için telafisi imkansız zararlara yol açacaktır. Bunları da göreceğiz zaten. Bu sırada hükümetin kapısını uluslararası boyutta iki büyük kriz daha çalar. Haşhaş ekimi yasağının kaldırılması ve Kıbrıs'a askeri müdahale. ABD'nin isteği üzerine 12 Mart 1971 döneminin başbakanı olan Nihat Erim tarafından 29 Haziran 1971'de yasaklanan haşhaş ekimi 1 Temmuz 1974'te kaldırılır. Yaklaşık 90 bin üretici aileye sahip olan Türkiye'de haşhaş ekimi yasağının kaldırılması, ve 6 bölgede ekime yeniden başlanması uluslararası ilaç tekellerinin tepkisine yol açar. ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger, ki kendisi ABD emperyalizmin ünlü tırnak içinde diplomasi elçisi olarak yüz binlerce insanın öldürülmesinden sorumludur, Türkiye Büyükelçisini ABD'ye geri çağırır. Haşhaş ekim yasağının kaldırılmasıyla emperyalist devletlerin ve tekellerin hedefine giren Ecevit, eş zamanlı olarak yine uluslararası düzeyde benzer tutumlara yol açacak olan Kıbrıs krizini de kucağında bulur. Türkiye'ye ait Çandarlı isimli sismik araştırma gemisinin Ege Denizi'ndeki çalışmalarından dolayı iki ülke arasındaki, Türkiye ve Yunanistan'ı kastediyorum elbette, gerilim yüksekken bu sorunun diplomatik yollardan çözümü için görüşmeler devam ederken Temmuz ortasındaki bir gelişme gerilimi çok farklı bir boyuta taşır. 15 Temmuz 1974'te Kıbrıs Cumhurbaşkanı 3. Makarios'un Rum Milli Muhafız Ordusu tarafından bir askeri darbeyle devrilmesi ve yönetimi aşırı sağcı Niko Samson'un getirilmesi Türkiye'yi teyakkuza geçirir. Birkaç gün süren uluslararası görüşmeden sonra Türkiye 20 Temmuz 1974'te Kıbrıs'a askeri harekat düzenler. Kısa süre içinde ateşkes ilan edilerek diplomatik görüşmelere geçilir ancak Cenevre'de yapılan görüşmelerden bir sonuç çıkmaz. Bunun üzerine 14 Ağustos 1974'te ikinci bir askeri harekat daha yapılır. Türkiye kamuoyu tarafından bir milli mesele olarak görülen Kıbrıs sorununda doğruluğu veya yanlışlığı bir yana, Ecevit'in bu cesur hamlesi büyük bir toplumsal destek görmesine yol açar. Kıbrıs'taki Türklerin toplu katliamlarla öldürüldüğüne dair yapılan yayınlarla da desteklenen bu ulusal kabarış, Ecevit'e Kıbrıs Fatihi unvanı verilmesini sağlar. Toplumsal desteği iyice artan Ecevit, bunu MSP'den kurtulmak için bir fırsat olarak görür ve erken seçime giderek tek başına iktidar olmanın yollarını arar. Bunun için de Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'e 18 Eylül 1974'te istifasını sunar. Ancak Cumhurbaşkanı seçimlerde birinci parti olduğu için hükümeti kurma görevini tekrar Ecevit'e verir. Kamuoyunda CHP ile Adalet Partisi'nden kopanların kurduğu Demokratik Parti'nin erken seçimi eksen alan bir koalisyon yapması beklentisi vardır. Ancak görüşmeler bir sonuca ulaşmaz. Bunun üzerine Ecevit görevi iade eder. Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk siyasi parti liderleriyle bir zirve yapar. Fakat bu zirveden de bir sonuç çıkmayınca bir kez daha Ecevit'e görev verir. Ecevit, kanlı bıçaklı olduğu Adalet Partisi Genel Başkanı Süleyman Demirel'e bile teklif götürmek zorunda kalır. Sağın büyük patronu Demirel, bir yandan Ecevit'i oyalayarak hükümet bunalımının devam ettirirken, bir yandan da diğer sağ partilerle ayrı bir ittifak kurma çabalası içine girer.
Sonunda malumu ilan ederek 19 gün sonra Ecevit'in teklifini reddettiğini iletir. Ecevit bir türlü hükümeti kuramayınca Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk bu sefer partiler üstü bir hükümet kurması için Sadi Irmak'ı görevlendirir. Irmak'ın kurduğu hükümet 450 milletvekilinden sadece 18'inin güven oyunu alır. Ancak başka bir alternatif oluşmadığı için bu hükümet görevine bir süre devam edecektir. Bu düzen değişmelidir diyen Ecevit, düzenin değişmesi için tek başına iktidar olması gerektiğinin farkındadır. Ancak planları tutmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni erken seçime sürükleyemediği için Demirel'in öncülüğünde oluşturulan sağ blok kısa sürede meclisin çoğunluğunu ele geçirir. O zamana kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden güven oyu alamadığı halde 17 Kasım 1974'ten 31 Mart 1975'e kadar yani 134 gün görev yapan Sadi Irmak hükümeti düşürülerek Süleyman Demirel'in başbakanlığında Adalet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Milli Selamet Partisi ve Cumhuriyetçi Güven Partisi tarafından Milliyetçi Cephe hükümeti kurulur. Bu arada Cumhuriyetçi Güven Partisi'nin de CHP'den kopan bir grup tarafından kurulduğunu ve başında da Türkiye Barolar Birliği Başkanı iken ünlenen, sonradan AKP'ye transfer olarak Kıbrıs'ta elçilik ile ödüllendirilen Metin Feyzioğlu'nun dedesi Turan Feyzioğlu'nun bulunduğunu da belirtelim. Tarihte birinci Milliyetçi Cephe olarak anılan hükümetin kurulmasıyla birlikte ülkücülerin saldırıları hem artar hem de tüm ülkeye yayılır. 1974'te siyasal saldırı ve çatışmalar sadece 6 ilde görülürken MC'nin kurulmasıyla birlikte bu sayı 23'e çıkar. Üstelik saldırılar tek taraflıdır. Milliyetçi cephenin kuruluşuna kadar geçen dönemdeki siyasal olaylarda tek bir sağcı bile öldürülmemişken 10 sol görüşlü kişi ve 2 yaşındaki bir çocuk ülkücüler tarafından öldürülmüştür. Artan saldırılara karşı Ecevit, ülkede can güvenliğinin kalmadığını, MC hükümetin eli kanlı SS birliklerini hortlatmaya çalıştığını, bu saldırılara rağmen Türkiye'nin faşist olmayacağını vurgulayarak sorunu ve aktörü doğru bir şekilde tespit eder. Zaten başka bir tespit yapmak da mümkün değildir. Çünkü saldırıların hedefindeki kesimlerden biri de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Milliyetçi cephe hükümeti döneminin bilançosu ağırdır. Toplam 339 kişi siyasi olaylar nedeniyle hayatını yitirir. Ölenlerden 197'si sol, 59'u sağ görüşlüdür. 1977 yılının ilk aylarında 1. MC hükümetin politikaları iyice tıkanır ve hükümet çıkmaza girer. Ekonomik bunalım derinleşir. Başbakan Demirel'in ifadesiyle Ülke 70 sente muhtaç hale gelir. Halktan da iyice tecrit olan ve egemen sınıfların sorunlarına da çözüm getiremeyen 1. Milliyetçi Cephe Hükümeti yine egemen sınıflarının tercih ve talebiyle erken seçim yapılmasına karar verir. Belirlenen tarih 5 Haziran 1977'dir. Seçim propagandası boyunca MHP'yi hiç eleştirmeyen Adalet Partisi lideri Süleyman Demirel hedefini hep CHP'yi koyar. Elbette Türkeş de Demirel'in bu tutumundan oldukça memnundur. Çünkü kendisi de aynı yolu izlemektedir. Seçim beyannamesinden de görüldüğü gibi solun tüm biçimlerine karşı olduğunu belirten Adalet Partisi, Türkiye'de ve dünyada bir komünizm tehlikesi bulunduğu, komünizmin Türkiye'yi parçalamayı hedefleyen düşmanca bir faaliyet izlediği, CHP'nin komünizm destekçisi olduğu ve anarşi ortamı yarattığı propagandası yürütür. Bunun yanında Demirel, MSP oylarını kendisinde toplayabilmek için onları da sert bir dilde eleştirir ve bu iki partinin taraftarları arasında zaman zaman fiziki çatışma da çıkar. Ancak bu çatışmalar hem küçük çaplıdır hem de sistematik değildir. Adalet Partisi gibi MHP de seçim çalışmalarını antikomünist bir hat üzerinden kurar ve temel hedef olarak CHP'yi belirler. Seçim süreci boyunca o da komünizm tehlikesinden söz eder, komünizme karşı mücadelede tek güçlü aktör olduklarını vurgular. MHP'nin antikomünist hezeyanı özellikle Türk Milleti Uyan sloganıyla yayınladıkları 1977 seçim beyannamesinde de ön sıradadır. Milliyetçi Cephe hükümetinin bir üyesi olmasına rağmen Demirel tarafından 6 oyla MSP ise her zamanki gibi seçim propagandasını milli görüş, manevi kalkınma söylemi üzerine kurar. İlginç yönlerden birisi CHP'nin bir seçim beyannamesi yayınlamamış olmasıdır. Kendisi hakkında yapılan komünist propagandasını boşa düşürmek için sık sık antikomünist olduğunu belirtir Ecevit. Ancak bu tutumun hiçbir karşılığı olmaz. Adalet Partisi ve MHP'nin ortak hedefindeki CHP'ye karşı geniş kapsamlı ve sistematik saldırılar düzenlenir. Adalet Partisi ve MHP bir yandan komünizm heyulası yaratarak propaganda yaparken diğer yandan CHP'ye dönük saldırıları organize eder. Niksar ve Şiran'daki saldırılar silahlı olur. Yaşananlardan dolayı CHP bazı şehirlerde miting yapamaz. Elbette bu saldırıların arkasındaki paramiliter güç ise MHP'dir. CHP'ye yönelik saldırılar bunlarla da sınırlı kalmaz. Doğrudan Ecevit'e yönelik suikast girişimleri de olur. Başbakan Demirel'in kendisine suikast yapılacağı istihbaratını iletmesine rağmen ki birkaç gün önce İzmir Çiğli'de bir suikast girişimi zaten olmuştur. Buna rağmen Ecevit İstanbul'da yapacağı mitinginden vazgeçmez. Bu tavır tam Karaoğlanlık bir tutumdur. Suikast çabaların yanında, daha doğrusu bu çabalarla bağlantılı bir askeri darbe girişimi de yaşanır. Onu da atlamamak lazım.
Darbe planının arkasındaki isim ise 12 Mart döneminde Ankara Sıkıyönetim Komutanlığı yapmış olan Orgeneral Namık Kemal Ersun'dur. Türkeş'in ordunun başına getirmeye çalıştığı ve bir dönem Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği de yapan MHP'li Ersun, 29 Mart 1976'da üstelik de kararname resmi gazetede yayınlanmadan yürürlüğe konarak Kara Kuvvetleri Komutanı yapılır. Ancak Türkeş'in hayali gerçekleşmez. Teamüllere göre bir sonraki dönemin Genelkurmay Başkanı olması gereken Namık Kemal Ersun, sağlık durumu bahane edilerek yüzlerce subayla birlikte 1 Haziran 1977'de emekliye ayrılır. Çünkü Başbakan Demirel, MHP iktidarını değil, kendi iktidarının kontrolünde bir vurucu güç olarak MHP faktörünü tercih etmektedir. CHP ve Sosyalist Sol'a karşı MHP ile birlikte davranması ve MHP'nin hamiliğini yapması aralarında hiç çelişki olmadığı anlamına gelmez. Seçimlerde CHP'nin kazanma olasılığından rahatsız olan çevrelerin daha somut ifadeyle kontrgerillanın Namık Kemal Ersun'un liderliğinde tezgahlamaya çalıştığı darbeye zemin oluşturmak için bombalar patlatması ki Yeşilköy Havaalanı ve Sirkeci Garı patlamaları buna örnektir. Suikast girişimleri düzenlemesi ki Çiğli ve İstanbul'daki durum gene buna örnektir. Kitle katliamları gerçekleştirmesi, bu da 1 Mayıs 1977'de Taksim'de yaşanan katliamdır, bir işe yaramaz. Toplam 2 yıl 82 gün görevde kalan MC hükümetinin tüm baskı ve terörüne rağmen ne sosyalist solun ne de sosyal demokrat CHP'nin güçlenmesi engellenebilir. Sokaktaki devrimcilerin antifaşist mücadelesi ile eş zamanlı olarak parlamentodaki CHP'nin sosyal demokrasi mücadelesi de güçlenir. Burada sıkça yapılan bir hatayı da paylaşmakta yarar var. Sosyal demokrat mücadele ile sosyalist mücadele Türkiye'de birbirini besleyen ve geliştiren iki damardır. Teorik olarak bu bir zorunluluktur anlamında söylemiyorum ancak Türkiye pratiğinde hep böyle olmuştur. Sadece onu vurgulamak istedim. Tekrar 1977 seçimlerine dönersek. Ecevit'in başarısının nedeni Kılıçdaroğlu CHP'sine hakim olan eller ne der sinikliğinin aksine Ecevit'in ana politik hattını koruması, halkın haklı ve meşru taleplerine öncelik vermesidir. Örneğin Demirel tarafından sürekli istismar edilmesine ve dinsizlikle suçlanmasına rağmen her kanunun üstünde doğa kanunu vardır demeye devam edebilmesidir. Bu düzen değişmelidir derken söz konusu düzenin adını sömürü düzeni olarak açıkça ortaya koyabilmesi ve o düzenin aktörlerini Adalet Partisi ile Milli Selamet Partisi vurgun ve sömürü düzeninin siyaset alanındaki temsilcileri, Milliyetçi Hareket Partisi de vurguncuların silahlı koruyucusudur diyerek karşısına alabilmesidir. İktidara gelirse bahsettiği sömürü düzenine karşı nasıl mücadele edeceğini şimdiye kadar ekonomik sıkıntılar bahane edilerek genellikle halka kemer sıktırıldı.
Fakat biz halka değil, halkı sömüren, semirenlere kemer sıktıracağız şeklinde ilan edebilmesidir. Kemalizmi de ezber ve sloganlara indirgeyerek değil, 1970'li yıllarda Atatürk yeni bir devleti kurarken birinci aşamada Cumhuriyeti, ikinci aşamada demokrasi kurmayı düşünmüştür. Üçüncü ve son aşama ise halk iktidarı olacaktır biçiminde ileriye taşıyıp yeniden tanımlayarak geliştirebilmesidir. İşçi emekçi kesimin haklarını da kamu görevlilerine de işçi haklarını tanıyacağız. Tarım işçilerini sosyal sigortaya alacağız. Lockout'ı kaldıracağız. Referandum hakkı tanıyacağız sözlüğüyle desteklemesidir. Sonuçta bu hatta kalan CHP %41'in üzerinde oy alarak seçimlerden birinci parti çıkar. CHP'nin 1977'deki tek seçim başarısı bu değildir. 11 Aralık 1977'de yapılan yerel seçimlerde de birinci parti olur. Genel seçimlerde alınan %41.4 oy diğerinde olduğu gibi sıkça hatırlanır ama yine yerel seçimlerde alınan oy pek hatırlanmaz. Bunu hatırlatmak gerekir. Oysa CHP'nin tarihinde aldığı en yüksek oy bu seçimde gerçekleşmiştir. Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre 1973 yılı belediye başkanı seçimlerinde %39.6 oy alan CHP, 4 yılda oylarını %15 oranda arttırarak 1977 yılında %45.7'ye taşımıştır. Ancak birkaç yılda %50'ye doğru ilerlemesine rağmen Ecevit yine tek başına hükümet kuracak sayıya ulaşamaz. Sağcı partilerden yaptığı transferlerle bunu başardığında ise işler pek yolunda gitmeyecektir. Bu onun Pirus zaferi olacaktır. Bunu da bir sonraki videoda inceleyeceğiz.